Arkadaşlar da geliyorlar.
Allah bir daha yaşatmasın. Değerli arkadaşlar, bugün biz iki tane İYİ Parti milletvekili, Bursa milletvekili ve toplam 5 milletvekilimiz partimizin inceleme komisyonu olarak Bursa'ya geldik. Yerinde görüp vatandaşlarımızla konuşup hem bir geçmiş olsun hem başımız sağ olsun acımızı paylaşmak hem de kayıplarımızı yerinde görmek için yukarıda Marmaracık mahallesine, eski köyüne ve orada yaklaşık 2000 dönüm bir ürün zararı var. Onun öncesinde de Kirazlı Yayla'daki bu malum maden işine baktık. Şimdi de Dudaklı'ya geldik. Biraz sonra taziye yerine gideceğiz, muhtara gideceğiz. Temel olarak bu yağış bildirimlerinde doğru şeyler yapılıyor. Yağışlar bildiriliyor. Marmaracık'ta da köylülerimizle, çiftçilerimizle görüştük. Ama Marmaracık'taki temel sorun devlet su işlerinin ihmali. Tam 2 sene önce 5 Mayıs 2008'de de olmuş. Hala mahkemeleri, tanzim mahkemeleri sürüyor çiftçilerle ve bu konuda bir mağduriyetleri var. Burada yine yağış ama bu kuru dere yataklarının bakımsızlığı bu işin temel nedeni. Şimdi vatandaşlar yine ilgililer diyor ki dere yatağı üzerinde de çok ciddi bir moloz birikimi var. Zaman içerisinde burada tabiat artıkları var, ağaçlar var, bloklar var ve bu yağış doğru biraz fazla bir yağış ama zaman içerisinde geçmişte buna benzer bundan daha çok yağış görülmesine rağmen böyle bir felaketle ilk defa karşılaşıyoruz. Bunun sebebi dere yataklarının, bu kuru dere yataklarının kesinlikle bakımdan Uzak kalması, bakımsızlığı. Bu konu gerçekten çok önemli ve bu konunun biz de takipçisi olacağız. Dün Sayın Bakanlar gelmiş. Bu tanzim konusunda öncelikle bir maddi boyutunun halledilmesi, manevi yaraları da hep beraber saracağız. Büyük geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Ama hem Dudaklı Köyü'nde hem Marmaracık'ta kesinlikle birinci derecede kamunun ihmali söz konusu, DSİ'nin ihmali söz konusu. Bursa'nın altyapısı bu soyunda Süleyman Demirel'den kalma. Bu billboard belediyeciliğiyle olmuyor. Bütün ülkeler, Türkiye'de şehirlerimizin çoğu hiç yine aynı partinin belediyeleri bile altyapı sorunlarını revize ediyorlar. Yatırımlarını güncelliyorlar. Ama Bursa'da gördük. Şehrin merkezinde bunların bakımları yok. Aynı nasıl orada su giderinin, yağmur giderinin bakımı yoksa burada da derenin bakımı yok. Ve zamanla birikiyor ve zamanla işte böyle normalin üzerindeki bir yağmur 10 sene önce böyle bir problem yapmıyor, 5 sene önce yapmıyor ama birikince yapıyor. Bursa'da da böyle. Maalesef Bursa'da yerel yönetimler son derece sorunları çözmekten uzak ve yetersiz. Bu Marmaracık'ta ve Dudaklı Köyü'ndeki temel problem de DSİ'nin ve dere yatakları bakımını sorumlularının <clears throat> ihmali söz konusu. Bunu birinci derecede takip edeceğiz. İnsanımızın tekrar başımız sağ olsun. Devletimizle, milletimizle bu yaraları hep beraber sararız. Biz de partimiz olarak arkadaşlarımızla beraber bu <clears throat> incelememizi bir rapor halinde hem partimizin gerekli organlarına hem Tarım Bakanlığı'na hem İçişleri Bakanlığı'na hem AFAD'a aktararak özellikle ürün kayıplarında bu evler konusunda mağduriyetlerde, maddi mağduriyetlerde tam bir tazminin yapılmasını talep edeceğiz. Çünkü Marmaracık'ta çiftçilerimiz dediler ki Mayıs 2018'deki su baskınlarıyla ilgili henüz zararlarımızla ilgili aldığımız hiçbir şey yok. Bunları biz de takip edeceğiz. Mesele sorunlarımızın çözülmesi meselesi. Hep beraber çözümüne katkı koymaya çalışacağız. Kolay gelsin.
Ayhan abi nerede? Bakalım perişan, bunun için geldik buraya. Nasılsın? Büyük geçmiş olsun. Sayın Muhtarım, biz İYİ Parti 5 milletvekili. Ne kadar ürün ve ne kadar bu hane, bütün hanelerde zarar var diyorlar değil mi?
Şu ana kadar 80 tane tespit edildi. Yani daha tespit edilemeyenler de birkaç tane kalmıştır. Ama çalışmalarda bir taraftan.
Üründe ne kadar zarar var?
Ürüne şu anda bütün halkımız kendi canının derdine düştüğü için araziye gidip bir komşumuzun baktığını bilmiyorum.
Aşağı yukarı bir bakan yok.
Yani kimse de gitmedi.
Ben baktırıyorum muhtarım.
Ama büyük dolu var. Yani onu bekliyoruz ama artık onları gözden çıkardık.
Ha, doludan da
Şu anda herkes kendi şey kurtardı.
sarılır inşallah.
Ha.
Biz yeter ki bir sebebini bulup bir daha olmamasını sağlamak lazım.
İnşallah, inşallah.
Muhtemelen Marmaracık'ta gerçekten o sulama kanalları ve sulama sistemiyle DS'nin çok ciddi bir ihmali var yani orada.
Evet.
Burada da bu dere yataklarının bakımında, çünkü sizin daha iyi bilirsin aşağıdaki arkadaşlar. Bundan önce buna benzer bundan biraz daha fazla yağmur oldu ama böyle bir şey olmadı dedi.